Atların sesinden herkese merhabalar diyelim efendim. 29 Aralık 2020 günlerden salı. Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli, bol kazançlı bir gün diliyorum arkadaşlar. Ama her şeyden önce sağlık diyelim ve lütfen sağlığımıza dikkat edelim. Arkadaşlar bugün Bursa programında istediğimiz sonuçları alamadık. Maalesef iki tane altını yakaladık. Maalesef diyorum, yakaladık aslında ama para vermedi. Hasbelkader sizlerle dün akşam da paylaşmıştım. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Kazandık ama atıyorum işte 100 liralık oyun yaptık diyelim. 60 lira 70 lira para gibi bir ikramiye verdi. 30 lira 40 lira zarar ettik ama sıkıntı yok. En nihayetinde yakalamak her şeyden ön plana çıkıyor. Ben sizlere yarınki Diyarbakır Adana programı içerisinde Adana 10 koşulu programda 10. koşudan itibaren ikinci altılı ganyanı elimden geldiği kadar vermeye gayret edeceğim arkadaşlar. Her daim şunu söylüyorum. Lütfen önce kendi tuttuklarınız, önce kendi bildikleriniz arkadaşlar. Ben sizlere tutacak kuponu değil, gelmesi en yüksek ihtimalle atları elimden geldiği kadar Murat Er olarak vermeye gayret edeceğim. Evet, yarın Adana'da 10 koşulu bir program var arkadaşlar. 10. koşu meydan bir koşu, bölünmüş meydanın bir koşusu olacak. 3 yaşlı Arapların 1400 metre gibi bir mesafede yarışacakları bir koşu içerisinde ben sizlere bankoyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, yarın Adana'da son ayakta 11 numaralı Arlet isimli safkan Akın Sözen idaresinde sizlere banko tercihim olacak. Özgünan, Depreşen, Umut Bey pedigrisine sahip olan bu safkan son koşusunda gerçekten 10 boy gibi arkadaşlar startta kılıp yaklaşık oyuna koşuya adapte olması diyelim ki 20 boy, o kadar arayı kapatıp son düzlükte ısrarla arkadaşlar Akın Sözen'in teşvikleriyle diyeceğim ki Akın Sözen binmişti gene bir önceki yarışında. Özellikle arkadaşlar videosunu seyredebilirsiniz. Son 50 metresine lütfen dikkat edin. Safkan'ın öyle bir ayak değiştirisi vardı ki yani neredeyse ben ustayım dercesine ama geç çıkmasının hakkını orada verdi arkadaşlar ama maalesef ikinci kalmak zorunda kaldı. Evet, 11 numaralı Arlet'ten bahsediyoruz. Akın Sözen idaresinde Safkan yarın net bankomdur arkadaşlar. AGF çıkar çıkmaz bilmiyorum ama kesinlikle ve kesinlikle bu safkanın yanına at yazmanızı istemiyorum diyelim. Evet, 9. koşuya geldik arkadaşlar. İkinci altılı ganyanın 5. ayağını oluşturur. 16 handikap bir koşu 2100 metre gibi bir mesafede koşulacak arkadaşlar. 4 yaşlı Araplara mahsus olan bir koşudan bahsediyoruz. 4 safkan önereceğim size. Israrla 2 numaralı Silver Tie diyeceğim arkadaşlar. Apranti indirimi almış 61,5 kilogramlık sikletine sahip olan safkan Mehmet Salih Çelik idaresinde son başarılı ikinciliğinden sonra ilk planda bende yerini aldı. 5 numaralı Ünlü Prens diyeceğim arkadaşlar. Ahmet Çelik muhtemeldir akrabası.
Gene çeliklerin olduğu bir gruba düştük. 3 tane çelik at biniyor burada. Onu da belirteyim bu arada arkadaşlar. 3 numaralı Yeşilkara Hişman Çizik İdaresi'nde çelikleri bozabilecek tek safkanın jokeyi diyeceğim arkadaşlar. Akabinde 6 numaralı Barut Emrah Sincan idaresinde bomboş sikletiyle diyeceğim. Son başarısız yarışını mutlaka ve mutlaka yarın sildirmek isteyecektir. 9. koşudaki sıralamam 2, 5, 3 ve 6 numaralı safkanlarla olacak. 8. koşuya geldik. Grup 3 bir koşu arkadaşlar. 4 ve yukarı Arapların 1500 metre kumda gerçekleştireceği 9 safkanın deklar olmuş olduğu bir koşu olacak. Sadece 2 safkan vereceğim arkadaşlar. Ayağına çabuk safkan. Son zamanların en formda jokeylerinden bir tanesi Kadir Tokaçoğlu idaresinde Bildenan'dan bahsediyorum arkadaşlar. Safkan'ın son yarışlarındaki başarısızlığını sildirebilecek pozisyonda ben yarın çok umutluyum. 1500 metre gibi kısa mesafede ayağına çabuk safkan bir hamlede yarışı bitirebilir. Tek ve ciddi rakibi 7 numaralı Akyaka diyeceğim arkadaşlar ki Akyaka malumunuz bir şampiyon safkan. Yarın da yeni şampiyonluğuna bir tanesini daha eklemek isteyecektir. Ama lütfen 3 numaralı Bildenansız kupon yapmayalım. 3-7 <clears throat> bu koşudaki sizlere sıralamam olacaktır. 7. koşuya geçtik arkadaşlar. Gene bölünmüş meydanın bir ayağı oluşacak. 3 yaşlı Arapların 1400 metre kumda gerçekleştireceği bir koşuyu seyrediyoruz. Burada özellikle 7 numaralı Feridun abi diyeceğim arkadaşlar size. Yarın Emrah Sincan idaresinde bu safkan sizlere bankom olacaktır. Sprinter bir safkan, gerçekten bu grup içerisinde bile durması şu ana kadar bana göre mucize diyeceğim arkadaşlar. Çoktan çıkmış olması gerekiyordu meydandan ama yarın öyle bir grup yakalamış ki ben artık bu safkanın meydana veda edeceğini düşünüyorum. Sizin alternatif bankolarınız ya da benim alternatif bankomu değerlendirmek isterseniz burada ben sizlere öncelikle 6 numaralı Cesur Kan, 3 numaralı Bizim Reis ve 8 numaralı Kaçar Yunus'u önermek istiyorum Mehmet Akyavuz idaresinde, ama 7 numaralı Feridun abi yarın sizlere Emrah Sincan idaresinde net ikinci bankom olacaktır arkadaşlar. 6. koşuya geldik. 5 şartlı bir koşudan bahsediyoruz. 3 yaşlı İngilizlerin oldukça uzun mesafesi 1900 metre kumda gerçekleşecek. 10 safkan deklar olmuş arkadaşlar. 10 safkan deklar olunca ister istemez her bir safkan birbirine çok denk ve yaşları oldukça genç olduğu için biraz kalabalık tuttum. 3 numaralı Baba Çağlar ilk sırada vereceğim at arkadaşlar. Baba Çağlar derken bu arada Çağlar kardeşim şu anda bana bakıyor. Onun da adını zikretmiş olalım bu arada. 7 numaralı Royal Chick diyeceğim arkadaşlar. Ben Royal Chick'ten yarın gerçekten Harun Kılıçarslan idaresinde çok başarılı bir yarış bekliyorum. Malumunuz kulüp başkanı Serdar Adalı'nın atından bahsediyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar, 5 numaralı Comandante, 10 numaralı Atende Vio ve 4 numaralı Beauty Sun diyeceğim arkadaşlar. Bu arada bir safkandan daha bahsetmek istiyorum. Ya bana göre Adana'da özellikle çok başarılı bir apranti kardeşimiz Harun Çanakçı 2 numaralı Ateşin Alev'inde. Bu safkanda artık inanıyorum son üçüncülüğüyle birlikte kıpırdanışın içerisine geçti. 3, 7, 5, 10, 4 ve 2 numaralı safkanlarla altılı ganyanın ikinci ayağı 6. koşuyu geçmiş olduk arkadaşlar. Evet, ikinci altılı ganyanın birinci ayağına geldik. 5. koşu handikap 15 bir koşu, yamak bir sıfatındaki arkadaşlarımıza mahsus ve 1500 metre bir kum mücadelesi olacak arkadaşlar. 12 safkan deklar olmuş. Gerçekten kıran kırana geçebilecek bir pozisyondayız arkadaşlar. Safkanlarda hiçbir umut yok. Üzerindeki apranti kardeşlerimiz deseniz aynı şekilde olacak. Ama burada bir safkan var ki arkadaşlar, 3 numaralı mühendis diyeceğim arkadaşlar. Ben gerçekten bu safkandan yarın çok iyi bir yarış bekliyorum. Batuhan Okande isimli kardeşimizle yarışacak ki Batuhan'a çok fazla at verilmiyor arkadaşlar. Gene misli oyunlar için alternatif banko önerebileceğim bir safkan arkadaşlar. 3 numaralı mühendis safkanı tek başına bırakın. İnanın bu mesafeyi kendiliğinden bitirebilecektir diyeceğim sizlere. Benim gibi düşünmüyorsanız bu safkana rakip olarak atlar önermemi istiyorsanız arkadaşlar sıralamamı hemen söylüyorum. 3 numaralı mühendis alternatif bankomdur. Akabinde çizgi altında sizlere 4, 1, 6 ve 2 numaralı safkanları vereceğim. Evet, yarın Adana'da özellikle ikinci altılı ganyanda bana göre diyeceğim arkadaşlar. Benim banko ve banko adaylarıma göre çok büyük bir ikramiye beklemiyorum ama bazen benim bankolarım sizler de biliyorsunuz ki 10-15 ganyana gelebiliyor. Evet, her daim olduğu gibi arkadaşlar yarın bu videonun altına Adana ikinci altılı programla ilgili sizin de oyunlarınızı bekliyorum. Kazanan arkadaşlara, başarılı olan arkadaşlara 15 günlük WhatsApp VIP üyeliğimizi ücretsiz vereceğim de belirtmek istiyorum. Her daim olduğu gibi bir olursak bölünürüz, biz olursak bölüşürüz. Yarın inşallah diyorum arkadaşlar Adana'yı hep birlikte bölüşmek üzere ve her daim sizler de bizlerle birlikte olmak isterseniz WhatsApp grubumuza bekliyorum. Hayırlı ve huzurlu akşamlar olsun.